E şöyle de bir ayarladık mı? Evet, saçlar da güzel. Tamam. Çığlık gel lan, kamerayı kurdum. <laughs> Lan gel, ne çayı? <laughs> Lan lan, o neydi kız? Aa, kırdın kırdın geri zekalı, kırdın. Manyak, şimdi nasıl tuzak kuracağız biz? Geri zekalı, git soğan doğra. Hangi kanal?
İyi de siz niye geldiniz?
Ne diyeyim lan? Hayırlı bir iş için.
Hayırlı bir iş mi?
Dur lan, öyle hayırlı iş değil.
Evet, Almanya Gelsenkirchen'den e, Sevda Hanım Testere Bey'e talip. Alo, Sevda Hanım.
Alo, merhaba.
Buyurun, siz dinliyoruz.
Ben Testere Başkan Bey'e talibim. İlk olarak oturmasını kalkmasını, ne istediğini çok iyi bilen bir beyefendi. Ama beni en çok adeta utangaçlığının bir simgesi olan kırmızı yanakları etkiledi. Peki bana ne vaat ediyor?
Efendim, sana kurban olurum diyebilecek hayırlı bir kısmet arıyorum. Bulursam tüm tuzaklarımı üstüne yapacağım.
Evet Sevda Hanım, e, başka bir sorunuz var mı acaba?
Peki mutlu bir evliliği tek kelimeyle özetleyecek olursa?
Fedakarlık, koldan fedakarlık, kafadan fedakarlık, bacaktan fedakarlık, her türlü fedakarlık yani.
Ben pek elektrik alamadım galiba. Ben bir de diğer kanallara dolaşayım.
Evet, Sevda Hanım elektrik alamıyorum diyor.
Olur mu canım, olur mu? Bir dakika ya. Elektrikli tuzaklarım da var. Var değil mi lan?
Testere Bey, bence şansınızı çok fazla zorlamayın. Çünkü bu tipinizde ihtimaliniz gerçekten çok zayıf. Tipe bağlı.
Ne dedin sen? Ne dedin sen? Seni bulacağım oğlum.
Testere, çığlık. Bak böyle yapmayın ya. Arabamda ne yapıyorsunuz? İnsenize oğlum arabamdan ya. Adam hasta etmeyin ya. Ehliyetiniz var mı yok mu?
Şu ceketini al bari, ceketini.
Ceket mi? Ne ceketi lan? Hani lan? Nereye koyduk? La, lan, la, o, ne yapıyoruz? Testere başkan la. Çığlık. He, şakacılar sizi. İffetimle oynamayın lan. <laughs> İffet şakası yapmayın oğlum. İndirin indirin. Lan öldürecekseniz öldürün böyle. Kime diyorum ya? Şaka değil mi?
Ölmek için yalvaracaksın Tahsin. Artık kaçışın yok.
Şunu çeksene ya. Gel.
<laughs>
Güzel, güzel yeri. Güzel yeri.